Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. Beykoz Kanlıca'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz Ülke Hanım bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Ülkü Kuzu, yaklaşık üç senedir bu sektörde hobi olarak başladığım takı işinde BİLGE BİJUTERİ olarak uğraşıyorum.
Çok güzel. Peki neler yapıyoruz? Çeşitlerimiz, tabii ki ürünlerimizi nelere de gönderebiliyoruz? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
E, elimde doğal taş ürünler yapıyorum. E, kargo imkanımız var tabii ki. E, P T T kargoyla kapıda ödemeli olarak da çalışıyorum. E, isteyen müşterilere o şekilde gönderim sağlıyorum. İnternet
Doğal taş e, çok revaçta. Çeşitleri nelerdir? Yararları nelerdir?
Valla doğal taşın bin bir çeşidi var diyebilirim faydalı olaraktan. Ee, nasıl diyeyim size, stres, sıkıntı, uykusuzluk, tansiyon, e, uğur, şans her türlü şekilde kullanılabiliyor. Yani bu müşterinin istek ve şikayetleri doğrultusunda. Yani ben onları hazırlayabiliyorum. Ee, ne istiyorlarsa onları o şekilde yönlendiriyoruz.
Yüzükse yüzük, bileklikse bileklik, bu şekilde hizmet veriyorsunuz. Peki ürünlerimizi sadece Türkiye içerisinde mi? Yani
Şu an e, sadece Kanlıca'da hizmet vermiyorum. Mesela Türkiye'nin her bölgesinde e, internet üzerinden satış yapabiliyorum. Kargo ile beraber gönderim yapıyoruz. Kapıda ödeme seçeneği de var.
çok güzel. Peki Ülke Hanım, neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
E, yani işimi severek yapıyorum. En önemlisi o. E, müşteriyle iletişim olarak da e, gayet güzel. Onları dinliyorum. Onların istekleri çok önemli. Onlara göre hazırlıyorum ve de çok beğeniliyor. Sayfamda müşteri memnuniyetine bakılırsa oradan da görülebilir yani müşterilerimle aramdaki diyalog.
Kadın girişimcimiz olarak başarılar diliyoruz. Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben bu işe zor şartlarda başladım. Bugünlere geldim. üç senedir, dört senedir neredeyse faaliyet gösteriyorum. Hani yılmasınlar, yapabilirler. Her kadın bence başarılıdır. Yeter ki istesinler. Bizimle tanışmak isteyen herkesi Bilge Bijuteri'ye bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz Ülke Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörün Enleri izleyenleri, Bilgi Bijuteri'den seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.